Ya Allah, Ya Rahman, Ya Hannan, Ya Mennan, Ya Vedud, Ya Bedi'as Semavati vel Ard, Ya Zel Celali vel İkram, Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Bizleri her türlü şerden, kazadan, beladan, yangından, depremden, insanın şerrinden, şeytanın şerrinden, sihirden, büyüden, dedikodudan, vesveseden, kabir azabından, haşir azabından, cehennem azabından, şeytanın atlısından, yayasından, yardımcılarından, yanımızda bulunmasından, ahir zaman bela ve musibetlerinden, afetlerinden, fitneden, fuhuştan, zinadan, düğümlere üfleyen sihirbaz kadınların şerrinden, Ya Rabbi, üstümüzden, altımızdan, sağımızdan, solumuzdan, önümüzden, arkamızdan gelebilecek her türlü maddi manevi kötülüklerden, hastalıklardan, şer ve belalardan, senin azabından Ya Rabbi yine sana sığınırız. Muhakkak ki biz senden geldik, yine sana döneceğiz. Ya Rabbi, biz yalnız senden yardım isteriz ve yalnız sana ibadet ederiz. Sen sonsuz merhamet, adalet, güç ve kuvvet sahibisin.